Anlaşıldı efendim. Çaykur İlköğretim Okulu önündeki müracaat şahısla beraber. Çevrede yapmış olduğumuz araştırma şahsa rastlanmadı. Herhangi bir dava şikayetçi yok. Bölgede.
Çok da memnun oldum. Arkadaşlara da onu söyledim. Gerekli. Zaten geç kalınmış da bir olaydır. Onu da söyleyeyim. Her zaman bu işlerin yapılmasını istiyorum. Sıkıntılı bir dönem var zaten. Bu herkes bunu biliyor şu anda gerçekten. Kimse bu işten rahatsız olmasın. Rahatsız olanlar bu vatanı sevmeyen insanlardır bence.
Uygulamalar ne kadar sık olursa bizim gibi namuslu vatandaşlar çok daha rahat eder. Bizim için hiçbir sorun değil. Ne kadar çok uygulama olur o kadar rahatız biz. Hiçbir sıkıntımız yok. Çok mutlu oluyoruz, huzurluyuz.
Bize yaşanan olay bizi çok üzüyor biliyorsunuz. Biz bu ülkenin vatansever insanlarıyız. Bizi çok üzüyor, çok düşündürüyor. Ama ülkemiz çok güçlü, çok büyük. Ben ümit ediyorum ki bütün bunlardan çok rahatlıkla çıkacağız ve eski gene huzurlu, mutlu günlerimize döneceğiz. Bunda hiçbir sıkıntımız yok. Biz büyük milletiz, çok büyük milletiz.